Göklerin demir atlısı, Göktürk savaşçısı Alp Erten, binlerce yıllık mirasını taşıyan kadim bir görevle, zamanın ötesine geçerek uzay kağanlığı adına derin uzaya yelken açmıştı. Göktürkler sadece yeryüzünün değil, artık yıldızların da hakimi olmak istiyordu. Göksel zırhlı uzay gemisi Börü dokuz, kadim yazıtlarla donatılmış, kutsal taşlardan inşa edilmişti. Ruhani enerjiyle çalışan gemi, kutsal bir uykuya yatırılmış savaşçı bir kadını, Ayça Tamga'yı, kaderin belirlediği ana dek koruyordu. Ancak görev yarıda kalacaktı. Derin uzayda rotaları bir anda değişti. Bilinmeyen bir çekim alanı ve ardından karanlık bir meteor. Gemi sarsıldı, tanrılar bile sus pus oldu. Bir çığlık kadar ani, bir yıldız kadar sessizdi çarpışma anı. Börü dokuz, yıldızlar arası boşlukta savrulduktan sonra adı bilinmeyen, haritalarda yer almayan ölü bir gezegene çakıldı. Uyandığında her şey kül olmuştu. Sadece tek bir kapsül sağlamdı. Alp Erten, içindeki kadını, kadim savaşçı Ayça Tamga'yı uyandırdı. Onu kaderin karanlık kollarından kurtardı. Ancak asıl bilinmezlik şimdi başlıyordu. Zira bu gezegen ölü değil, uyanmayı bekleyen bir sırrın mezarıydı.